Kraliçe ikinci defa Türkiye'ye geldiği zaman o zaman mihmandar siz miydiniz o zaman?
Ben Bursa'da yaptım, sarayda yapmadım.
Bursa'da değil mi?
Anıtkabir'i yürüdü kadın o yaşta.
Hı?
Kim?
O yaşta Anıtkabir'i yürüyerek gitti. Teklif edilmiş.
Evet.
Bir şeye biner misiniz? Hayır demiş. Az yol değildir o.
Hmm.
Çok.
E o kadar yolu yürüyor her gün.
Kadın seksen seksen beş yaşında bu kadın.
O, o gün o kadar her yolu yürüyor.
Ama bahçede de yürüyor.
Tabii canım, orada seksen yaşında insanlar yürüyüş yapar İngiltere'de.
Buckingham.
Bursa'da siz Yeşil Cami
Başını örtüyor.
Ben yalnız bir şeyden hoşlanmadım orada.
Şöyle başını örtüp
Bak o dedikoduyu yapmam lazım. Hiç hoşuma gitmedi o.
Hangi?
Kraliçe Bursa'da, e, ben artık görevi de tamamladığım için şimdi söyleyebilirim ve söylemeliyim. Şimdi kraliçenin bütün Avrupa hükümdarları gibi, yani inanan takım gibi bazı mistik ritüelleri vardır biliyorsun.
Hmm.
Bir hükümdar en mistik ve samimi ibadet biçimini koskoca bir katedralde falan değil, olmadık bir köy kilisesinde köy papazıyla yapar mesela.
şey yapar. Doğru.
Bu bir adettir, bu bizde de vardır biliyorsun, bizde de vardır.
Evet.
Şimdi kraliçe Bursa'da Yeşil Camii'yi çok seviyor. Onu gezdirdik. Çinlerle de ilgilendi. Biliyor o işi biraz, bir amatör bir yaklaşımı var.
Hmm.
Hollanda kraliçesinin de öyle bilgileri vardır. O da keyif alırlar o işten yani bakmaktan.
Prens Charles da çok.
Canım hepsi şimdi hepsi listeyi uzatma.
Evet, neyse.
Yani işte bilmem Margaret'in oğlu zaten marangoz, bizimkiler de öyle. O başka. Fakat dedi ki ben orada dedi Kur'an dinleyeceğim dedi Yeşil Cami'de.
Kraliçe.
Evet ve burada bir bilgi var. Çünkü Yeşil Cami'nin imamı Yusuf, böyle hakikaten Yusuf gibi temiz yüzlü, çok şey rafine bir gençtir. Ve hoş seslidir, usul de bilir falan, tecvid, Kur'an okuyor, okur. Efendim şehrin valisi sanki çok lazımmış gibi, öyle olur mu oraya profesör konmuş falan diye.
<laughs> Olur mu öyle şey?
İlahiyattan bir profesörü getirip o profesörün okuduğu Kur'an, tövbe estağfurullah, hiç hoşuma gitmedi makamı, tecvidi.
Allah.
Orada ses önemli, ünvan değil ki.
Hiçbir şey değil ve şekli de hoşuma gitmedi.
Ya tabii.
Ve maalesef bana kalırsa o faaliyette e, şehrin e, Kur'an okutmak isteyen zengin insanlarına yönelik bir reklamcılık da vardı. Müdahale ediyorlar.
Vali vasıtasıyla mı?
Evet, vali de böyle profesör, ne alakası var? Gidip anlatırsın anlamaz. Yani adamların o kadar kültürü düşük ki.
Bir skandal bu yahu. Ayıp.
Tabii.
Yani bir hükümdar ne falan, yani kendi tarihinden de versen misali vermiyorlar. E, bu maalesef bu böyle işte çok da bir şeydir.
Eh.
Büyük problem bizde İçişleri Bakanlığı. O gezide bunu ben gördüm ve çok falso,
Bir falso bu.
Evet.
büyük bir falsoydu ve kadın ekşidi yani, kraliçe ekşidi.
Çünkü benim bildiğim kadarıyla orada onun bir bilgisi vardı, bir hazırlığı vardı.
Var. O, o bozuldu
Yani ben muhallebiciye götürün demiyor. Falanca muhallebici de filan muhallebi diyor. Yani benzetmek olmaz buna ama böyle
diyor ve o da olmuyor.
Hmm.
ve çok, ben de çok kızdım. Hatta bir yazı yazmıştım bunun üzerine, hafif değdirdim. Şimdi artık tabii sorumluluğum yok. Bazı şeyleri söyleyebilirim. Evet, bu arada tabii şu
Şu fotoğrafı bir gösterelim. Bakın bak ne resmi geldi. İlk güncüm ekrandaki resmi lütfedersen. Tenezzülen. Hocam ekrana bakın.
Aa, o.
Hmm.
Kraliçe Elizabeth e, hocanın çişe götürdüğü Topkapı Sarayı gezisi.
hangisi? Evet, eski gezi bu. Sen aldın tarihi tabii.
Sevgili seyircimiz yanında Prens Philip en.
Philip ne kadar genç daha.
Ya.
Bak arada şu mouse'la göstereyim Münir Bey.
Prens Philip daha ne kadar genç.
Hmm.
Münir Bey
Selma Hanım
Münir Bey kaç yaşında o zaman? Kaç doğumlu?
yaşlı.
altmış yetmişe yakın.
yetmişe yakın.
Bu Münir Nurettin, Kraliçe, Prens Philip, e, şey, en kızı.
En.
Evet bu bahsettikleri şey bu efendim. Herhalde şu direklerden birine dayanmıştı Münir Bey, şu gördüğünüz.
Evet, oraya dayandı.
Evet. Efendim gönderen, aa Mehmet Emin Bey göndermiş. Mehmet Emin Kakan çok teşekkürler.
Hmm.
Doktor Alanya'daki bizim, Antalya'daki.
Ay, teşekkür ederim. Bir de bana gönderseydi keşke.
Tanıyorsunuz. Ben veririm size şeyinden.
<laughs> Bir olur.
Ha, bu resmi Mehmet Emin Bey mi gönderiyor?
Evet.
Sende yok yani. Neyse oldu.
Var var. Vardı, bu bilgisayarda yok.
Ha oldu, şimdi oldu peki.
Bunda olmayan bir şey olur mu hocam?
Evet.
Öyle bir mesaj göndermiş ki bu akşam
Peki Allah gözünden versin ama emri hak vaki olduğunda bu arşivler için ne düşünülüyor?
ben mezara malım mezata ne güzel sözdür.
Kamyon hazır hocam.
Ay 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 ay.
Öldüğünü haber aldığımız gün Fatih Altaylı ile beraber
Siz hiçbir şeyini
Sen
kapısına kamyonu dayıyoruz. Her şey hazır.
yağmalayamazsınız onun. Hiçbir şeyini yağ...
ha, sen o sözü bilir misin?
Ne
Devamını
Ben belge ben belgeler alıyorum.
ölüsünün. <laughs>
Fatih Altaylı müzikle ilgili kayıtlarını alıyor.
Vallahi kay ayağa kalkar ha.
kayıtları müzik seti diyor da sen şiiri bilir misin?
Müzik setini ve şeyini.
Haletin canını aldı hak malını miri, kaldı erbabı hasede, gerisini söylemeyeyim hadi.
Hiç şey yapma. İstediğin desin hocam. Kamyon hazır.
Biliyorsun değil mi?
Çevredeki bütün her yere, bakkala ve diğer görevlilere haber verdik.
Şimdi artık konuya gelelim. Bak
Ha, dur
Kalkar ayağa kalkar.
demin fon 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 fon.
dur dur mesaja bak hocam sizinle ilgili. Bahsettiğimiz Mehmet Emin Bey göndermişler.
Evet.
Bu akşam fıstığın net müşahede edilmesi sebebiyle zekanıza, yani benim zekama ve sizi dinleyenleri yönlendirmiş olduğunuz zeka ve esprinizin güzelliği karşısında falan fıstık bakın tasdik ederim.
Ay çok ama <laughs> Allah, Allah yani
Fıstık demiş sana. Şam
Yani
bu seksenime gelip de fıstık denmek bak çok güzel.
fıstığı. <clears throat> Şam fıstığı denmiş.
Herkese nasip olmaz.
Dedem de Şam'da profesördü de.
Teşekkürler efendim.